Hanımın yanına giderim ziyarete.
Ziyarete. Allah mekanını cennet eylesin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
8 Şubat 1913 Balkan Savaşı'nda şehit olan köyümüze ismi verilen Yüzbaşı Murat Bey'in ruhuna Fatiha. Köylü milletin efendisidir. Görüyorsun Yüce Atatürk'ümüzün sözü, Kemal Atatürk'ün söylediği gibi köylü milletin efendisidir. Evet, geldik ikinci bölümümüze. Neredeyiz? Murat Bey'de. Murat gelin damından atlayamadım. Murat gelin damından atlayamadım. Liralarım döküldü, toplayamadım. Haydi Furkan, gidelim Murat Bey'e. Evet sevgili seyircilerimiz, bugün Çatalca'nın Murat Bey köyündeyiz ve Murat Bey köyünde hayvanseverlerle bir araya geleceğiz. Çünkü neden hayvanseverler? Burada görüyorsunuz küçükbaş yetiştiriciliği, tavuklarımız, horozlarımız, köpeklerimiz. Biz burada bakalım bizi nasıl bir misafirperverlik bekliyor. Kameraman Furkan arkadaşım, buyurun gidelim. Yavaş yavaş gidiyoruz. Bakın içeride köpek. Merhaba dostum. Merhaba. Evet, geliyoruz bakalım burada neler neler var. Orada bir abimiz var, bir köylümüz var. Bir gidelim yanına bakalım bizi nasıl karşılayacaklar. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyidir, sizler nasılsınız?
Çok sağ olun. İsminiz nedir?
Harun Beke.
Harun abi, biz Murat Bey köyüne geldik bugün.
Evet, buyurun, hoş geldiniz.
İlk sizin durağınızdayız.
Evet.
Harun abi, bize kendinden bahseder misin?
Ben Çatalca Murat Bey köyünün yerlisiyim. Burada küçük bir işletmem var. Burada çoluğum çocuğum için uğraşıyorum, çalışıyorum. Hayvan bakıyorum. Tavuklarım var.
Çok iyi.
Kuzularım var.
Evet, maşallah.
Burada şu tarafta kuzularım var. Böyle kenardan geçip bakabilirsiniz.
Maşallah. Bak burada kuzularımız var. Buradan çekebiliriz.
Ayrıyetten yem yesinler diye.
Evet.
Arka tarafta da var. Onları da gösteririm.
Harun abi kaç yaşındasın?
Ben 88 doğumluyum.
Aynı yaştayız be ya. Ben de 88 doğumluyum.
<laughs>
Harun abi kaç yıldır Murat Bey köyündesin?
Ben doğdum doğalı Murat Bey köyündeyim.
Peki bir şey söyleyeceğim. Murat Bey köyünün adı neden Murat Bey? Şöyle bir soru sorayım ben size. Şöyle bir şey yönel.
Çok eskilerden Murat diye bir komutan varmış. Hatta şurada Tepekent var.
Evet.
Otobanın altında Tepekent.
Hı hı.
Tepekent'in altında onun mezarlığı var.
Aa, gerçekten.
Evet, çok eskiden bir komutan varmış savaş zamanı.
Evet.
O yüzden Murat Bey diye koymuşlar. Benim bildiğimce eskilerden duyduğumca kadar eski insanlardan o yani.
Bu acaba 4. Murat mı benim bildiğim ya da 3. Murat mı bilmiyoruz ama Harun abinin buradaki hayvancılığıyla ilgili kısa röportajlarımız yine devam ediyor. Harun abi bir şey soracağım. Ben şimdi Murat Bey köyüne geleceğim.
Buyurun tabii ki. Evet.
Neden geleyim? Neden ben Murat Bey köyüne gelmeliyim? Neyi tavsiye edersin?
Gezmelisiniz. Murat Bey köyüne mi?
Evet.
Piknik alanları var. Pikniğe gelebilirsiniz. Çoluk çocuk balık tutmaya gelebilirsiniz. Köy ürünleri almaya gelebilirsiniz.
Burada herkes yaşamını sizin gibi küçükbaş hayvancılıkla mı yani geçindiriyorlar?
Evet, arkadaşlarımız var. Küçükbaş hayvancılıkla, çiftçilikle kavun ekiyorlar, karpuz ekiyorlar.
Evet.
Domates, biber ekenler var. İşte tavuk bakıyoruz, yumurtasını satıyoruz. Hayvancılık, millete hizmet ediyoruz. Kurbanlık hazırlıyoruz. Bunları kurbana hazırlıyoruz.
Kurban Bayramı'nda indirimli kurban alacağımız yer Furkan'cığım.
Aynen.
Kameraman Furkan.
Her zaman bekleriz.
Harun abiden bunun sözünü alıyoruz.
Evet.
Kurban Bayramı'nda buradayız. Murat Bey'den kurbanımızı alacağız Allah izin verirse.
Her zaman bekleriz. Her zaman bekleriz.
Peki şimdi seni 81 milyon insan izliyor YouTube kanalımızda. Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Buradan insanlara bir mesaj verebilir misin? Ne diyebilirsin?
Ben şöyle bir şey diyebilirim. Genellikle İstanbul tarafında böyle çok yoğun olduğu için ara sıra gelsinler. Biz burada insanları mutlu edebiliriz. Çocuklara tavukları gösterebiliriz. Hayvanları, kuzuları sevdirebiliriz. Piknik yerlerini gezdirebiliriz. Yani biz de burada bir komşu olarak yardımcı olabiliriz.
Harun abi bir şey dikkatimi çekti.
Çok da mutlu oluruz yani.
Şurada bir tane köpeğimiz var.
Evet.
O neden orada abi? O neden orada? Furkan arkadaşımdan da rica edeceğim.
Tabii ki de o köpek mi?
Böyle alayım. Gel, doğal gel, doğal gel.
Bu köpeğimizle
Bu, evet. Bu arkadaşlar, bu köpek bakın burada kafes içinde. Ama neden burada?
biz bu köpeğimizi bununla belgeli olarak, köpeğin de belgesi var. Bizim kendimizin de avcılık belgemiz var.
Av köpeği.
Biz bu köpekle işte erkek ördek vuruyoruz kendimize öyle hobi olarak.
Süper.
Kaz avına gidiyoruz. Öyle yani, ama her şeyimizi belgeli olarak yapıyoruz. Gidip de doğa katliamı yapmıyoruz.
Çok güzel. Çok teşekkür ediyorum. Burada da tavuklarımız var.
Var.
Bunlar da size ait.
İsterseniz küçük kuzuları da göstereyim.
Küçük kuzularımıza da bakalım.
Arka tarafa. Bakın.
Görüyorsunuz değil mi?
Büyük insanlarımız görsün.
Misafirperverlik işte böyle olur. Bizi kim kötü karşılar ki? Öyle değil mi? Gelin bakalım.
Aynen. Her zaman, her zaman, her zaman.
Çok teşekkür ediyoruz.
Herkesi bekleriz.
Bakın.
Herkesi bekleriz.
Sen güzel şarkı da söylersin, öyle diyorlarmış köyde.
Yok abi.
Söylersin, söylersin bizi.
Sesim o kadar iyi değil. Takılmayın demire.
Evet.
Buyurun gelin.
Nereye gidiyoruz abi? Nereye gidiyoruz? Gel gel.
Gel, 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 gelin. Oraya kadar gelmişsiniz madem, küçük bir iki tane kuzu tutayım göstereyim.
Allah Allah. Kuzularımız, kuzularımız.
Bak burada bakıyor, kuzular bakıyorlar bak.
Oo.
Kaçak değil değil mi bu? Oh maşallah maşallah. Görüyor musun?
Her zaman bunları yetiştirmeye çalışıyorum.
Minik kuzularımıza bakar mısın? Küçük kuzularımız orada. Minik kuzu. Vallahi seni takdir ediyoruz Harun abi.
Ben de tutayım bir tane.
Gerçekten takdir ediyorum.
Çocuklar da
Kuzularımız. Bak kuzuyu görüyor musun Furkancığım?
görsün.
Evet. Çok güzel kuzularımız. Hepsinin ismi var mı bunların?
Bunların hepsi ismi mi?
Onun adı ne? Beyaz gelincik.
Ha, senin dediğin gibi beyaz gelincik olsun.
Beyaz gelin görüyor musun?
Yine de bakıyorum.
Harika. Kaç aylık abi bu?
Bu hemen hemen bir aylık.
Bir aylık bir kuzumuz.
Aynen.
Çok tatlı maşallah.
Bu kurbanda dolduracak kısmetse 7 aylık olacak kurbana. Bunlardan da açık olacak.
Kurbana hazır diyoruz. Bak görüyor musun solda? Bak orada.
O üçüz eşi.
Çok
O beşiz eşi de iki kardeşi öldü onun. Üç tane var. Bakıyorum işte elimden geliyor.
güzel.
Çoluğum çocuğum için uğraşıyorum. Bir emek sarf ediyorum.
Ne güzel. Ne güzel. Çok güzel.
Sizleri gördük, daha da mutlu olduk.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel.
Herkesi misafirperverlik için bekliyoruz.
Allah razı olsun.
Ne demek abi?
Kuzularımız, koyunlarımız Murat Bey köyünde burada yapılan, gördüğüm gibi büyükbaş hayvancılık var mı hocam burada?
Var.
Büyükbaş da var değil mi?
Var.
Büyükbaşımız da var. Kuzularımızı, koyunlarımızı gördük. Tavuklarımızı, horozlarımızı gördük. Bir de av köpeğini gördük. Ama şu tavuklara bir bakalım abi.
Tabii ki de buyurun bakacağız tabii ki de.
Tavuklara bakalım. Gel, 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 gel. Evet. Buyurun.
Tavukları da gösterelim. Tavukları da görün.
Evet Harun abi, bu tavuklar, horozlar sana mı ait?
Evet, bize ait onlardan.
Onlar da size ait.
Biz burada onlardan organik yumurta.
Organik yumurtaları var.
Burasını yeşillik ekiyoruz.
Çok güzel.
Sanayi yemi vermiyoruz, fabrika yemi vermiyoruz. Sadece yeşillik yesin diye küçük çocuklara.
Tamamen organik diyorsun.
Evet, evet.
Her şeyleri organik.
Organik.
Çok güzel.
Eşimizi dostumuzu da kırmıyoruz. Ucuz yollu bir şekilde yumurtalarından veriyoruz olduğu zaman.
Ne güzel, ne güzel. Yani yaşam tarzınız gerçekten muhteşem.
Bir emek sarf ediyoruz. Evet.
Sevgili seyirciler, Murat Bey köyüne geldiğiniz zaman kurbanlık başta olmak üzere koyun, kuzu görüyorsunuz.
Adak her türlü. Et.
Adak, her türlü imkanlardan faydalanabilirsiniz. Bekleriz. Harun abi, Mahmut Bey, Mahmut Bey demişim, çok özür dilerim.
Murat Bey.
Murat Bey köyünün girişinde ilk sağdaki köyde Harun abiyle bulabilirsiniz. Bize çok güzel, çok teşekkür ederim.
Tabii ki her zaman yardımcı oluruz.
Çok güzel ilgilendiniz bizimle.
Organik hayvanlarımız var. Hiç kimseyi geri çevirmeyiz, boş çevirmeyiz.
Evet.
Her zaman bekleriz. Her türlü herkese ki adak da keseriz, kurban da keseriz, et de keseriz.
Duydunuz. Çok güzel.
Herkesin maddiyatına göre keseriz yani.
Allah razı olsun abim. Devam edeceğiz kaldığımız yerden. Şu anda Adak Merkezi'nden ayrılıyoruz kısaca. Harun abiye de çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Her zaman beklerim.
Çok sağ olun. Eksik olmayın. Allah razı olsun.
Her zaman çok çok beklerim.
Güzel bir röportaj oldu. Çok sağ olasın.
Ben teşekkür ederim.
Buyurun dedeciğim. Geçebilirsin.
Sağ ol.
Hadi bakalım. <laughs>
Allah uzun ömür ver.
Allah razı olsun. Nasılsın, iyi misin?
Pek iyi değilim ben.
Neyin var, hayırdır?
Her şey parasız, zorluk, anım gitti.
Kaç yaşındasın?
88, 80.
Buralı mısın dede?
Buralıyım, buralıyım ben.
Murat Bey köylü müsün?
Burada doğdum ben.
Burada doğdun. Maşallah. Teyze sağ mı?
De, öldü ya.
Öldü. Allah rahmet eylesin.
Ona gidelim ziyaret etmeye oldu işte.
Mekan.
40 günü doldurdu, ziyarete gideceğim.
Ne yapıyorsun burada? Kahvelere mi gidiyorsun?
Kahveye gitmem ben.
Ne yaparsın?
Bu yok.
Para, evet. Geçim derdi diyorsun. Adın ne amca?
Benim adım Debreli Hasan, Fırtına Hasan derler.
Fırtına Hasan, Fırtına.
Her tarafta nam vermiş adamım.
Süper. Fırtına amcanın yanındayız şu anda.
Dışarı bile. Vallahi.
Çok güzel. Nerede oturuyorsun? Burada?
Aşağıda oturuyorum.
Aşağıda, aşağıda otur.
O büyük evler var ya, onu oradan yukarı işte.
Evet. Elleri öpülesi amcam. Ver elini öpeyim. Kurban olurum sana. Canım amcam. Canım Fırtına amcam. Fırtına gibi maşallah. 81 yaşında. Nereye gidiyorsun şu anda?
88 yaşında, 89'a giderim.
88, özür dilerim. Nereye gidiyorsun şu anda?
Tabii. Hanımın yanına giderim ziyarete.
Ziyarete.
Ha.
Allah mekanını cennet eylesin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Çok sağ ol amcam.
Allah razı olsun.
Hakkını helal et. Görüşürüz.
Helal olsun, siz de helal olsun.
Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Benim şeyler ta Almanya'da.
Kimler? Çocuklar mı?
Çocuklar değil, benim şeylerim, şarkılarım, oynamalarım.
Şarkı söyler misin?
Ha?
Şarkı söylüyor mu?
<laughs> Ya orada onlar orada dinler.
Eski top.
Benim gibi burada oynayan yoktur.
Dinlerler. Çok güzel oynuyor Fırtına amca.
Her yerde nam vermiş adam benim. Bana derler Fırtına Hasan Debreli Hasan.
Fırtına Hasan. Fırtına Hasan amcam maşallah.
Hasan, ha.
Debreli. Tamam.
Debreli Hasan.
Teyzemin ruhuna El Fatiha biz de okuyoruz.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz amcam.
Ha.
Yolun açık olsun.
Sağ ol, teşekkür.
Var mı söylemek istediğin bir şey?
Ya işte bundan çekiyorum, yok.
Evet, parasızlık, geçim.
Geçim zor.
Aynen, emekli.
Emekliliğim yok benim.
Emekliliğin yok.
Yok.
Tek mi yaşıyorsun?
Tek yaşıyorum şimdi tabii.
Tek ev kira mı?
Ha, yok, kendi evim var hanım bizim ama bu olmadıktan sonra
Evet. Doğru. Hanımın duası sana yeter.
yeter.
Değil mi?
Tabii haydi.
Öpüyorum seni.
Ben de öperim.
Kendine iyi bak Hasan amcam.
Hadi siz de iyi bakın kendinize.
Çok sağ ol, eksik olma.
Maşallah bu sizin mi?
Evet benim.
Allah başlasın. Allah uzun ömür versin.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Çok sağ ol.
Ay maşallah bunları ben çok severim. Bu oğlan mı?
Evet.
Maşallah.
Aynen.
Maşallah asker, asker.
Asker olacak inşallah.
3 sene askerlik ben yaptım.
Nerede yaptın askerliği?
Malatya'da.
Malatya'da askerlik. Malatya. Battal Gazi diyarı. Evet, güzel.
Orada yaptım. Şimdi beni fazla tutup ben daha önce giderim ben de. Geç kalmayın.
Aynen git amcam. Teyzemi yalnız bırakma.
Hadi. Gideceğim orada bir hepsine bir dua edeceğim, ona dua edeceğim, döneceğim. Ya.
Allah kabul etsin.
Sağ ol.
Rabbim gönlüne göre versin.
Amin cümlemize, cümlemize, cümlemize.
Çok sağ ol.
Ha. Ya, memleket dedeler senenekten gelme, kıl kılıçlardan.
Hadi bakalım.
Memleket kıl kılıçla.
Aynen doğru.
Ha. Bulgar'a yakın bulutlar. Bulgaristan.
Evet.
Ha,
Teşekkür ederiz.
bize teşekkür ederim.
Çok sağ ol. Teyzemin yanına.
Siz de sağ olun. Ne yapayım?
Tamam.
Oraya gideceğim ziyarete, o beni bekler orada.
Bekliyor evet.
O bekler, ben de beklerim.
Bizden de selamlarımızı ilet, olur mu?
Baş üstüne.
Hadi bakalım.
Hadi.
Gel Furkancığım.
Size de hayırlı günler, hayırlı işler.
Allah razı olsun. Gel Furkancığım. Evet görüyorsunuz değil mi? 88 yaşında görüyorsunuz.
Benim her yerde fotoğraflarım. Ne zaman oynarım ben de, benim gibi burada oyuncu yok.
Her yer çok iyi.
Zaten vermiş adam ben. Bana derler Fırtına Hasan, Debreli Hasan.
Debreli Hasan, Fırtınalı Hasan.
Ha. Daha benim şarkılarım oynamaları Almanya'da çok oynarlar.
Almanya'da.
Videoda herkes çekmiş beni.
Çok güzel. Sevilen adamsın.
Tabii.
Evet. Ellerinden öpüyorum.
Ha. Kime şey yaparlar, sevilen almaz. Ben ne zaman oyunda davullara çıkarım, herkes o videoları, o telefonları hepsi bana yani kalkalara, sandalyelere kıracaklar.
Kesinlikle. Davul zurna.
Başkaları oynadı mı yok, hiç ses yok. Ama ben oynadım.
Aynen davul zurna çalınca oynamamak mümkün mü?
Maksat değil, oyunu yakıştırmak.
Kesinlikle.
Ha, herkes o oyunu, benim oyunumu yapamaz. Hadi neyse sizi de, ha, ben de teşekkür ederim.
Kesinlikle. Tebrik, teşekkür ediyorum. Kendine çok iyi bak.
Siz de kendinize iyi bakın.
Fırtına amcam benim.
Ya hep resimde çıkardım, böyle çıkardım. Şöyle.
Çok güzel de poz verir. Eski toprak işte görüyorsunuz. Eski zaman Malatya'da 3 yıl askerlik yapmış Fırtınalı Hasan amca. Murat Bey de bizleri öyle bir karşıladı ki, öyle anılarını anlattı ki çok duygulandık. Bak şimdi nereye gidiyor biliyor musunuz? Yıllardır aynı yastığa baş koydu. Teyzemin yanına ziyarete gidiyor. Fırtınalı Hasan amcam, seni ellerinden değil her yerinden, alnından öpüyorum. Gerçekten senin gibileri bu diyarda zor bulunur. Çok teşekkür ediyorum. Rabbim yolunu açık etsin. Sağlığın üzerinden eksik etmesin amcam.
Sağ olun siz de.
Sen de sağ ol amcam.
Uzun ömür versin cümlemize.
Çok teşekkür ediyorum. Eksik olma.
Ben de teşekkür ederim.
Çok sağ ol.
Ne demiş Atatürk? Biliyorsun değil mi Furkan? Bak sana da söylüyorum. Fırtınalı Hasan amcamla öyle güzel röportajlar. Bak köylü milletin efendisidir. Görüyorsun Yüce Atatürk'ümüzün sözü, Kemal Atatürk'ün söylediği gibi köylü milletin efendisidir. Hakikaten öyle. Köylü milletin efendisi. Buyur Hasan amca.
Bunlar şehit ailesiyiz biz. Bak, bak orada.
Şehit ailesi mi var? Nerede? Bakalım.
Aha bak orada taksinin önünde bak orada.
Senin kardeşin mi? Senin kardeşin.
Kardeşim yani.
Bakalım şehit ailesi. Gel kamera alalım böyle. Gelelim. Evet, Murat Bey de Fırtınalı Hasan amca bizlere kendisi şehit yakını olduğunu beyan etti. Evet, burada yatanlar. 8 Şubat 1913 Balkan Savaşı'nda şehit olan, köyümüze ismi verilen Yüzbaşı Murat Bey'in ruhuna Fatiha, mekanı cennet olsun. 15.08.1974'te Kıbrıs'ta şehit 1954 doğumlu Mehmetoğlu Er Mehmet Ali Gümüş'ün ruhuna Fatiha. Hasan amca kim bu?
Bu kardeşim.
Mehmet Ali Gümüş kardeşin oluyor. Mekanı cennet olsun.
Bu da Tepe Kent var yukarıda.
Bu? Evet.
Burada.
Evet.
O da bu evvelden at vardı burada. Bunu askeri dönmüşler Yunan'ı silah diyenler oradan geçerken trak vurmuş. Onu da tepe kente kaldırırlar. Oradan kemikleri buraya götürürler. Bak ha Murat Paşa, Murat Paşa, Murat Bey köyü bizim koydular.
Kemikler var burada. Duydun mu Furkan?
Evvelden burası Mertenik köyüydü.
Anladık. Şimdi Murat Bey köyünün nereden geldiğine bakın. Furkancığım senden rica ediyorum burayı çekmeni. 8 Şubat 1913 yılında Balkan Savaşı'nda şehit olan, köyümüze ismi verilen yüzbaşı Murat Bey.
Evet,
Görüyorsun Murat Bey'in adı buradan geliyor, Murat Bey.
evet buradan.
Hasan amca çok teşekkür ediyorum sana.
Ben de teşekkür ederim.
Peki kardeşin burada yatıyor rahmetli.
Ha.
Kıbrıs'ta şehit oldu.
Evet.
Kıbrıs'ta şehit olurken 74'te buraya geldiğinde nasıl hatırlıyor musun?
Hatırlamaz olur muyum ya? Ben 84, 88, 89 yaşındayım ben.
Nasıl hissediyorsun kendini?
Ya nasıl hissedeyim artık? Gördüğüm zaman içim yani ağlıyor yani.
Doğru söylüyorsun.
Ama sabır etmek de evet.
Kesinlikle. Çekelim Mehmet askerimizin.
Ha. Evet.
Evet.
Mehmet Ali Gümüş.
Mehmet Ali Gümüş.
Evet.
Mekanları cennet olsun.
Sağ ol.
Gerçi şehitlerin mekanları her zaman cennetliktir. Değil mi? Murat Bey köyünden.
Onlar bizim için savaştı.
Evet.
Ha.
Kesinlikle bizim için. Aynen öyle.
Onlar bizi kurtardı.
Kesinlikle.
He.
Hasan amcam. Evet, Murat Bey köyünün bakın görüyorsunuz adının nereden geldiğini böylelikle seyircilerim sizlerle paylaşmış bulunmaktayız. Hasan amcam, dediğim gibi eli öpülecek adamsın. Teyzemi yalnız bırakma. Hava kar git yanına, selamlarımızı ilet.
Gideceğim işte, gidiyorum. Orada bir giderim herkese, orada dua ederim.
Et. Herkese dua et.
Ederim.
Bizlere, size, hepinize dua edin.
Çok çalıştım.
Mekanları için. Ne zaman vefat etti teyze?
40'ı geçti.
40 yıl mı oldu?
Yok.
Gün, 40 gün.
Ha, tabii.
40 gündür her gün gidiyor musun?
Ya cuma günü giderim.
Cuma günü gidiyorsun.
Ha, cuma günü cumamı kılarım, giderim. Bir ziyaret ederim, hepsine bir dua ederim, çeker gelirim.
Çok. Vefalı amcam, görüyor musun? Elleri öpülecek vefalı amcam. Böyle amcalar var mı bu devirde? Belki vardır, belki yoktur ama inanın bana sayılıdır. Bunu bilin. Amcam teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür Siz de sağ olun.
Çok sağ ol, bize eşlik ettin.
Yok eksik etmem, sağ olun.
Çok sağ olun.
Allah razı olsun sizden, hayırlı işler size.
Çok sağ ol. Çok sağ ol.
Hayırlı akşamlar.
Çok teşekkür ederim.
Ama biz de teşekkür
Gel oğlum. Evet, devam ediyoruz. Evet, Murat Bey köyünde Fırtına Hasan amca öyle güzel bilgiler verdi ki bize. Sevgili seyirciler, devam ediyoruz. Aynen. Aynı zamanda Duygu. Selamun aleyküm. Merhabalar. İsminiz nedir?
Bayram.
Bayram abi. Burada ne var?
Abi köfte, <laughs> kuzu eti oluyor, tavuk oluyor, ızgara çeşitleri, tost var.
Tost var. Peki ne kadar yıldır Murat Bey köyündesin?
Abi ben doğma büyüme Murat Bey köyünden. <laughs>
Peki ben sana bir şey söyleyeceğim. Ben dışarıdan İstanbul'dan geliyorum ya da başka bir yerden geliyorum. Karnım acıktı. Ben senin dükkanına geleceğim.
Tabii.
Ben niye senin dükkanına geleyim abi?
Lezzet için abi.
Duydunuz değil mi? Lezzet. Nereye gitsek aynı kelime ama bunların tadını alarak anca öyle algılayabiliriz. Abi kendinden biraz bahseder misin?
Abi 1998 yılında doğdum. Doğma büyüme Murat Bey köyündenim. Sürekli esnaflık işiyle uğraştık. Kendi hayvanlarımız falan var yetiştirdiğimiz. Böyle açtık bir dükkan, devam ediyoruz.
Peki 81 milyon insan bizi YouTube kanalımızda izliyor. Onlara bir tavsiyen, bir önerin, bir söylemek istediğin bir şey var mı?
Hayat yaşamaya değer abi. <laughs>
Buna bir fon müzik koy Furkan. Hayat yaşamaya değer.
Aynen öyle.
Muhteşemsin. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür
Bizleri karşıladığınız çok sağ olun.
ederim.
Murat Bey köyünün halkı bu kadar sıcakkanlı olduğunu inanın tahmin etmemiştik. Ama ne dedik? Girişte eski muhtarımızın oğlu Harun Bey bize koyunları, kuzuları gösterdi ve dedi ki çıkın gidin. Her gittiğiniz yerde güler yüzle karşılanacaksınız. Hiç şaşırmadık. Fırtınalı Hasan amca, esnaf abimiz bizleri güzel yüzle karşıladılar. Hepsine teşekkür ediyoruz.
Evet, Murat Bey köyünü hepimizle beraber, sizlerle beraber gezdik. Kimi zaman eğlendik. Su köyün su girişinde burada Muratgil'in damından atlayamadık. Bir şarkıyla girdik. Birinci, bu Murat Bey köyünde, Çatalca'nın köyünde eski muhtarın oğlu çiftçi bizi çok iyi karşıladı. Onun dışında köye gittiğimizde ileride bizi bir amca karşıladı. 88 yaşında. Fırtınalı Hasan derler bana dedi. O kadar duygusal anlattı ki bizim bile gözlerimiz doldu. Neden mi? O amcanın yaşadıklarını sadece o amca bilir. Murat Bey'e geldik dedik. Murat Bey'in neden olduğunu bilmiyorduk. Meğersem Murat Bey Balkan Savaşı'nda şehit olan Murat Er askerimizin adı verilmiş. Fırtınalı Hasan amca. Yeri geldi dedim ya, gözlerimiz doldu, ağladık. Yeri geldi eğlendik, yeri geldi sohbet ettik, güldük. Çok güzel karşılandık ama adının nereden geldiğini öğrendik. Elveda Murat Bey, elveda Murat Bey köyü. Sana bir daha geleceğiz ziyarete. İnşallah misafirperverliğin için çok teşekkür ediyorum Murat Bey halkı. Sizleri saygıyla kucaklıyorum. Ne dedik sevgili seyirciler? İşte görüyorsunuz bu yollar, konuşan yollar dedik. Yollar konuştu, yollar konuştu, konuşmaya devam edecek. İkinci bölümümüzün sonuna geldik. Hepinizi saygı, sevgiyle selamlıyorum. Allah'a ısmarladık. Esen kalın.